Faydeli Bilgiler Kitabı. Sual: Hakikat Kitabevinin yayınlarından olan Faydeli Bilgiler Kitabının tamamı Ahmet Cevdet Paşa'ya ait olmaması gerekir. Çünkü günümüzdeki mezhepsizlerden bahsetmektedir. Muhalif kimseler bu kitap Ahmet Cevdet Paşanın değil diyorlar. Doğru mudur? Cevap: Bu kitabın içinde iki bölüm vardır. Birinci bölüm Ahmet Cevdet Paşa'nın yazdığı malumatı nafia yani faydalı bilgiler risalesidir. Birinci bölümün Ahmet Cevdet Paşa'ya ait olmasından dolayı kitabın üstüne faydalı bilgiler ve Ahmet Cevdet Paşa diye yazılmıştır. Böyle yazılması kitabın tamamının ona ait olduğunu göstermez. İkinci bölüm üç kısma ayrılmıştır. 1. Muhtelif bilgiler. Bu kısımda İslam dini hakkında kısa ve öz bilgiler, ehli sünnet itikadı, fıkıh alimlerinin sınıflandırılması, İmam-ı Azam Hazretlerinin hayatı, ehli sünnet dışı bir inanç sistemi olan Vehhabilik hakkında bilgi vardır. 2. Din adamı bölücü olmaz. Bu kısımda Mısır'da din adamı olarak ortaya çıkan Reşit Rıza'nın bölücü yazılarına cevap verilmektedir. Ayrıca dört mezhep imamı hakkında kısa bilgi verilmektedir. Din adamı nasıl olmalıdır, imanda ve amelde bid'at konusu da geniş olarak izah edilmektedir. 3. Doğruya inan, bölücüye aldanma. Bu kısımda, dinde reform yapmak isteyenlere cevap verilmekte, cebriye, mutezile ve ehli sünnet fırkalarının kaza kader konusundaki inançları, iman yalnız inanmak mıdır, Kur'an-ı Kerim tefsir ve mealleri, Allah sevgisi ve Allah korkusuyla, İslam dininin kadına verdiği değer hakkında bilgi verilmektedir.